Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videom aracılığıyla sizinle birlikte unicorn nedir sorusunu ele almak istiyorum. Çünkü Türkiye'nin Peak şirketi unicorn unvanını aldıktan sonra bu konu çok konuşuldu ama maalesef hala pek çok soru işareti söz konusu. Buna ek olarak Getir, Insider, Modanisa gibi şirketlerde pek uzak değil bu unicorn unvanına. Peki bu unicorn unvanı nedir? Önemi nedir? Kime ne faydası var? Dilerseniz direkt konumuza girelim. Arkadaşlar, unicorn kelime itibariyle tek boynuz anlamına geliyor. Ve bildiğiniz üzere tek boynuz mitolojik bir attır. Mitolojik bir hayvan türüdür. Ve yani bu şu anlama geliyor. Tek boynuz gerçek hayatta yoktur. Gördüğünüz takdirde ise gerçek olmayacak kadar olasılığı düşük olan bir ihtimal olduğundan dolayı aslında tek boynuz lakabı, ismi, yani unicorn ismi bazı şirket türlerinde verilmeye başladı yakın zamanda. Finans alanında unicorn yani tek boynuz ismi halka arz olunmamış olan, özel olan ve buna rağmen değeri 1 milyar doları aşan girişimlere verilir. Yani sadece 1 milyar dolar piyasa değeri yetmiyor. Buna ek olarak halka arz olunmamış olması lazım bu şirket. Yani özel sahibi olması lazım. Çünkü bu girişim türü yani özel olup halka arz olunmamış olmasıyla birlikte yine de 1 milyar dolara kadar piyasa değerini arttırabilecek olan şirket türleri çok azdır. Bu çok zor bir şeydir. Birazdan açıklıyor olacağım, konuşuyor olacağımız sebeplerden dolayı ve yani gerçek olamayacak kadar özel ve kıymetli bir şirket türüdür. Yoksa yani bu şeyleri kenarda bırakırsak bu şartları aslında Türkiye'de 1 milyar dolardan daha değerli olan pek çok şirket zaten hali hazırda mevcut. Burada önemli olan şey bu şirketin özel olması, borsada olmaması, yani halka arz olunmamış olması, dolayısıyla özel bir şirket olması. Şimdi neden halka arz olmaması ve özel olması bu kadar önemli sorusunu eğer sorarsanız tabii ki bunun cevabı da bu videoda mevcut. Şimdi ilk olarak arkadaşlar halka arz olduğunuz zaman sizin isminizi, yani sizin cisminizi buna ek olarak, yani bu girişimi herkes duyar. Çünkü tabii ki o platform, yani borsa zaten sizin halka arzınızı tanıtıyor olacak. Buna ek olarak siz de tabii ki tanıtıyor olacaksınız ve tanınırlık kazanmak aracılığıyla halka arz tabii ki sizin büyümenizi, sizin ciro olarak, değer olarak vesaire büyümenizi ve 1 milyar dolar değerine ulaşmanızı tabii ki gayet kolaylaştırıyor. İkinci olarak arkadaşlar halka arz olduğunuz zaman genellikle değerlemeniz çektiğiniz yatırım üzerinden olur. Şöyle ki Mesela düşününüz ki halka arz olmadınız, borsadasınız. O zaman sizin hissenize ne kadar talep varsa, kimler ne kadar sizin hissenizi almak istiyorsa bu tabii ki fiyatlanır, hisseler bu sefer toplanır, bütün hisselerin değerleri ve bu da bu sefer sizin şirketinizin değerini oluşturur. Ama halka arz olunmamış olan bir şirket, yani özel olan bir şirket için bu gibi bir piyasa mekanizması söz konusu değil. Söz konusu olmadığından dolayı özel sermayeye sahip olan yatırımcı şirketler size ne kadar yatırım yapıyorsalar genellikle bu değerler toplanır ve bu değerlerin toplamı ve genellikle bu yatırımcıların ifade ettikleri şeyler üzerinden bir değerleme söz konusudur. Ve bu özel sermayeye sahip olan özel sermaye şirketlerinin yaptıkları yatırımların 1 milyar dolara kadar ulaşması pek zor bir şeydir arkadaşlar. Bu genellikle pek çok finansmanlık turu ister ve buna ek olarak pek çok da ikna etme kabiliyeti ister şirket tarafından. Bu da tabii ki çok iyi bir ürününüzün olması, çok iyi bir hizmetinizin olması, çok iyi bir iş modelinizin, gelir modelinizin olması ama bunu ek olarak da tabii ki kadro itibariyle çok ikna edici olmanızı gerektiriyor. Halbuki ne demiştik? Halka arz olduktan sonra hissenize halktan gelen talep doğrultusunda tabii ki piyasa sizin şirketinizin değerini zaten belirleyecektir. Ve bu şekilde aslında değerinizin artması çok daha kolay. Çünkü halk çok daha az araştırma yapar. Çok daha kolay bir şekilde hissenizi alır ya da satar. Ama bir yatırımcının milyonlarca, kimi zaman milyarlarca parayı sizin şirketinize akıtması çok daha zor bir şey. En azından ikna etme açısından çok daha zor bir şey olsa gerek. Halk kimi zaman yatırım ve finans açısından okur yazarlığı yeterince olmayınca kimi zaman hatta körü körüne bile talep oluşturabiliyor, yatırım yapabiliyor ve bu da sizin piyasa değerinizi arttıracaktır. Buna ek olarak tabii ki kişi başı daha az para yatırdığı için halk bir toplum olarak hani 1 milyon kişinin 1 TL yatırması bir kişinin 1 milyon TL'yi birden yatırmasına kıyasen tabii ki halkın toplu halde o parayı yatırım halinde sunması tabii ki çok daha kolay. Ve yine bu sebepten dolayı da özel sermaye şirketlerinden yatırım çekmek çok daha zor. Halktan bir bütün olarak o yatırımı alıp piyasa değerinizi arttırmak çok daha kolay. Gelelim üçüncü sebebe arkadaşlar. Üçüncü olarak parçası olduğunuz borsadaki hizmetlerden faydalanabiliyor olacaksınız. Bir halka arz yapmış olan ve borsada listelenmiş olan bir şirket olarak. Bu danışmanlık olabilir. Bu ağınızı genişletme için sunulan imkanlar olabilir. Bin bir türlü farklı hizmetleri olabilir borsaların ve tabii ki orası bir yatırımcı kazanı olduğundan dolayı bir hotspot esasen yatırımcılar, ondan sonra şirketler, girişimler açısından olduğundan dolayı tabii ki borsaya Sizin kendinize arz ettiğiniz takdirde halka, tabii ki bu da sizin büyümeniz için çok önemli bir fırsat olacaktır. Son olarak arkadaşlar, halka arz olmadığınız takdirde hisseleriniz halkın değil, sizindir. Ve bu aslında çok kıymetli bir şey. Şöyle ki hisselerinizi halk ile paylaşmadan 1 dolar eşiğine gelmek çok çok kıymetli. Çünkü şirketin daha fazla oranda kontrolü sizin elinizde olacaktır. Mülkiyet sizindir ve hala bütün hisselerinizi satabilme imkanınız var. Ve hala hazırda bütün hisseler sizde olması ve hala hazırda bütün hisseleri satabilme imkanınız hala elinizde olması tabii ki birçok şirkete kıyasen çok daha fazla ek finansman sağlayabilmeniz anlamına geliyor. Ama buna ek olarak da tabii ki yatırımcı, başka yatırımcıların daha sizin şirketinize çok fazla girmemiş olmasıyla birlikte bu şirkete erkenden bir parçası olarak tabii ki ileriki büyümeden çok daha fazla pastanın daha büyük bir bölümüne sahip olması olasılığı da tabii ki bu şirketi çok cazip kılıyor. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu unicornların tek boynuz olan şirketlerin başka şirketlere kıyasla bazı yaşadıkları zorlukları ve buna ek olarak da kıymetlerini konuştuk. Neden bir tekboynuz olmak bu kadar önemli ve bu kadar rağbet görülen bir şey olduğunu konuştuk. Peki şu noktada tabii ki önemli bir soruyu cevaplamamız gerekiyor birlikte. O da unicorn nasıl olunur ve aynı şekilde tabii ki unicorn nasıl oluşuyor? Şimdi arkadaşlar, unicorn'un oluşumunu farklı kılan şey genellikle bu şirketin hızlı bir şekilde büyüyebilmesi. Yani genellikle bir unicorn, yani bir tekboynuz genellikle 50 senede oluşmaz. Genellikle çok hızlı bir şekilde ilk girişiminden sonra, yani ilk bu şirketin ortaya çıkmasından sonraki 10 senede falan oluşur bir unicorn, bir tekboynuz. Zaten belli bir zaman içerisinde o seviyeye gelemediği takdirde muhtemelen başka şirketler de piyasaya gelerek bu şirketi ya alt ederler ya da bu şirketi satın alırlar. Şimdi çok hızlı bir şekilde bir şirketin büyüyebilmesine scaling deriz. Yani ölçeklenme. Unicornlar, tek boynuzlar genellikle gelir olarak giderlerine çok daha hızlı büyüyebilirler arkadaşlar. Ve bunu yapabilmeleri için iş modellerinin buna tabii ki uygun olması gerekir. İş modeli bir şirketin gelirlerinin giderlerine kıyasla çok daha hızlı büyüyebilmesini sağlaması gerekir. Genellikle bu tip şirketler unicorn olurlar, tekboynuz olurlar. Ve yine bu sebepten dolayı bu scaling'in, yani ölçeklenmenin çok önemli olduğundan dolayı bilhassa dijital platform şirketleri unicorn olurlar, tekboynuz olurlar. Mesela Airbnb ya da mesela Netflix şu an tekboynuz değil ama o da aslında benzeri bir şekilde scaling'i, ölçeklemeyi çok iyi bir şekilde başaran şirketlerden. Yine mesela Amazon, mesela Google, yani bu gibi dijital platform şirketleri eğer düşünürsek bu şirketlerin yeni pazarlara açılma maliyeti çok çok düşük arkadaşlar. Web sitesine, hizmetlerine erişim o kadar kolay ki, yani başka pazarlara açılması dolayısıyla o kadar kolay ki ve o başka pazarlardaki yine müşterilerin bu platformlardan faydalanarak tabii ki para ödemeleri ve bu şirketler de tabii ki gelir açısından büyümeleri o kadar kolay ki bu ek gelirleri ve piyasalara açılmayı çok rahat bir şekilde sağlayabiliyor ve böylece aslında çok fazla ek bir yatırım da olmadan bunu sağlayabiliyor ve giderlerine kıyasen dolayısıyla çok hızlı bir şekilde büyüyebiliyor. Bilhassa geliri ama bununla birlikte de tabii ki şirketin değeri. Şimdi bir yandan bu tabii ki söz konusu ama aynı anda yatırımcılar bu şirketlere bilhassa ilk senelerde çok yatırım yapması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu şirketlerin başka şirketlere kıyasen gelirleri çok hızlı büyüyor. Giderlerine kıyasen tabii ki aradaki uçurum ciddi manada açılıyor ve aslında karlılıkları bu şirketlerin potansiyel olarak çok daha fazla yukarılarda. Ama tabii ki bu hızlı büyümeyi başka şirketlere kıyasen uzun vadede aynı şekilde gerçekleştirebilmesi, çok hızlı bir şekilde unicorn yani tekboynuz olması ancak ve ancak yatırımcıların ciddi meblağları bu şirketlere yatırmasından geçiyor. Hızlı büyüme genellikle muazzam yatırımlar aracılığıyla ancak mümkün oluyor arkadaşlar. Mesela ciddi teknik ve teknolojik altyapı yatırımları aracılığıyla, hızlı şube açılmaları aracılığıyla, yenilikçi, etkin ve kapsamlı pazarlama kampanyaları aracılığıyla ancak ve ancak kısa vadede başka şirketlerden çok daha hızlı ve belki o kendi kendinize belki oluşturduğunuz sektörde tek başınıza bir tekboynuz, bir unicorn olmanız genellikle ancak bu şekilde mümkün arkadaşlar. Bir unicorn yani bir tekboynuz ne kadar hızlı büyüyebiliyorsa fark etmiyor yani. Kendi başına istediği kadar hızlı büyüyebilsin, istediği kadar kendi başına gelir ile giderin arasındaki uçurumu istediği kadar açabilsin. Eğer bu yatırımlar yoksa o zaman yeterince hızlı bir şekilde büyüyemeyecek, rakipleri bu istenilen yatırımları elde edebilecek ve nihayetinde tekboynuz olma, unicorn olma yarışını bu diğer şirket kazanacaktır. Her halükarda her şirket, dikkat ederseniz herhangi şu an dünya devi olmuş olan şirket zamanında ciddi yatırımlar almıştır ve ancak bunun sayesinde belli bir seviyeye ulaşabilmiştir. Ve daha önce dediğim gibi bu bahsettiğim yatırımlar Özel statüden çıkmadan önce yapılması, halka arz olmadan önce yapılabilmesi, sadece özel sermaye çekerek yapılabilmesi çok özel bir şey, çok zor bir şey. Bu yatırımcıları ikna edebilmek, kabiliyetinizden, takımınızdan tabii ki güvenerek, esinlenerek, iş modelinize güvenerek, yatırımcılara bunu sunarak öz kaynak çekebilmek, öz sermaye çekebilmek çok olağanüstü bir başarı. Bilhassa halka arz olmuş şirketlerin elde ettikleri daha önce bahsettiğimiz avantajlara kıyas. Dilerseniz arkadaşlar videomuzun son kısmına gelirken son olarak Türkiye'deki unicorn yani tekboynuz olan ya da olmaya aday olan şirketlerden biraz bahsedelim. Size konuşmak istediğim 4 şirket var. İlk önce Peak şirketi var arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda konuşmuştuk, bahsetmiştik. Peak şirketi bir mobil oyun şirketi. Yani telefonunuzda oynayabileceğiniz oyunları tasarlıyor ve nihayetinde tabii ki satıyor ve bunun için de aslında çok da fazla büyük bir ekibi yok. Çok aslında başka şirketlere kıyasla çok küçük bir ekiple bunu başarabiliyor ve bunu da tabii ki bir teknoloji ağırlıklı bir şirket olduğundan dolayı yapabiliyor. Buradan tabii ki maliyetlerini gayet düşük tutabiliyor. Ama buna ek olarak da tabii ki teknoloji firması olması, platform, dijital platform firması olmasıyla birlikte bu oyunlarını her türlü dijital uygulama mağazaları aracılığıyla, mesela App Store, mesela Google Play Store aracılığıyla hızlıca milyonlarca, kimi zaman milyarlarca insana ulaştırabiliyor. Böylece geliri ile gideri arasında ciddi bir uçurum oluşuyor. Dolayısıyla tabii ki Zynga şirketi bunu gördü. Peak şirketinin gayet yenilikçi olduğunu ve oyunlarında gayet rağbet gördüğünü gördü tabii ki Zynga şirketi de ve böyle olunca tabii ki Peak şirketinin müşteriyi çok iyi anlamasını gördüğünden dolayı, üretken bir şirket olduğundan dolayı Zynga şirketi tam 1.8 milyar doları Peak'e yatırarak Peak şirketinin sahibi oldu ve böylece de Peak şirketi Türkiye'nin ilk unicorn olma unvanına sahip oldu. İlk ve günümüzce, yani bu videonun çekildiği tarihlerde tek tekboynuzu olma unvanına şerefine nail oldu. Peak şirketi, buradan bir kez daha bu şirketi tebrik ederim. Şimdi ikinci olarak size konuşmak istediğim şirket Getir şirketi arkadaşlar. Getir bir alışveriş platformu ve muhtemelen öyle ya da böyle kullanmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Biraz bu videonun çekildiği döneme bakarsak Covid-19 pandemi döneminde öyle ya da böyle Getir'e ihtiyacınız olmuş olacaktır diye düşünüyorum. Yenilikçi bir iş modeli ile aslında ortaya çıkan bir şirket oldu Getir ve öylece aslında meşhur oldu. Geniş ve etkin bir lojistik ağı olmasından dolayı kendi dediklerine göre dünyada ilk olarak Çok hızlı sipariş imkanı sundu müşterilere. Ve bunu tabii ki ilk başta biraz daha pahalı olarak bunu yapabildi. Çünkü bu çok ciddi bir lojistik ağı olmasının tabii ki bir maliyeti var. Bu da tabii ki sunduğu şeylerin biraz daha pahalı olmasını da birlikte kapatabildi. Buradan tabii ki ciddi marjlar elde ederek de tabii ki karlılığını gayet yüksek tutabildi. Bundan önce tabii ki cirolarını çok yüksek tutabildi ve böylece aslında gerek şirket hacim olarak, gerek bundan daha önemlisi lojistik ağ olarak ve belki en önemlisi getirisi ve değerlemesi açısından çok hızlı bir şekilde büyüyebildi arkadaşlar. Buna ek özelliği aslında şudur. İlk önce evet bu biraz daha pahalı olmasıyla birlikte çok hızlı bir şekilde sipariş sunma imkanı sağladı halka. Ama buna ek olarak gayet çeşitlendirilmiş bir şirkette. Sürekli yeni kategoriler ekliyor kendi uygulamasına ve böylece şirkette gitgide aslında gelir akışları açısından da büyümeye devam ediyor. Mesela daha yavaş olup ama aynı şekilde daha ucuz olan siparişler sağlamaya başladı ve bununla birlikte mesela bir Migros sanal markete, bir Carrefour markete mesela bir rakip çıktı ve son zamanda tabii ki Şok ve BİM de mesela kendi sanal mağazalarıyla birlikte piyasaya çıktılar. Getir de tabii ki bunlara bir rakip olmak istedi ve uygulamasını bu gelir akışını da aslında kendisine sağladı. Buna ek olarak yemek siparişi imkanını sağladı. Böylece yemek sepetine karşı bir rakip oldu ve su siparişi bile yapabiliyorsunuz Getir uygulaması üzerine. Şimdi bu yaptığı bu atağı, yani yeme içme, Türkiye'deki yeme içme sektöründe yaptığı bu atağı yurt dışına taşımak istiyor. Özellikle İngiltere'de, ama sonrasında pek çok farklı yerlerde de bu iş modelini, bu başarı hikayesini taklit ederek oralarda da aynı başarıyı yakalamaya çalışacak. Şimdiye kadar aldığı yatırımlara bakılınca değerlemesi 850 milyon dolara çıktı arkadaşlar. Bu da çok hatırı sayılır bir rakam. Yani ikinci tek boynuzumuz, ikinci unicornumuz olma yolunda gayet ilerlediğini söylemek mümkündür. Yenilikçi iş modeline ek olarak bazı avantajları var tabii ki Getir'in. Teknoloji ağırlıklı olması, optimizasyonda ve tabii ki lojistik ağ açısından ciddi bir öncü ve örnek şirket olması açısından ve marketlere kıyasen çalışanlarda en azından tasarruflu olması tabii ki önemli oldu. Pandemide ciddi manada tabii ki bir de faydalanabildi. Çünkü modeli sadece getirme üzerine kurulduğu için bazı mağazalar fiziki alışverişlerde belki düşüş yaşadılar ama Getir'de tabii ki bu söz konusu olmadı ve tabii ki bilhassa bu lojistik ağ sebebiyle pandemiye karşın en hazırlıklı olan şirketlerden de söylemek mümkündür.
Insider şirketi arkadaşlar, sizinle konuşmak istediğim üçüncü şirket ve aslında bu da bir unicorn olma, tekboynuz olma adayıdır. Şöyle ki Insider şirketi dijital pazarlama hizmetleri üzerinden başka şirketlerine büyümede hızlanmalarını sağlayan bir şirket aslında. Bir danışman firması olarak düşünebiliriz ama sadece danışmanlık yapmıyor. Aslında birebir yardımcı oluyor bu dijital pazarlama stratejilerini oluşturmakta ve aslında Insider'ın en güzel yanı belki bu son zamanlarda çok etkin ve çok önemli olan e-satış trendinden en çok yararlanan şirketlerden biri olması olsa gerek. Pandemide tabii ki gücüne güç katan şirketlerden bir tanesi. Çünkü pandemi esnasında tabii e-satışlar bilhassa çok rağbet gördü, çok arttı. E-satışların artması, e-satış alanında tabii ki rekabet yapabilmek genellikle yine dijital pazarlama hizmetlerini sunan şirketlere dönüp yardım istemekten geçiyor. Ve tabii ki Insider en hatırı sayılan şirketler bu çerçevede. Yine fazla çalışanı olmayan bir şirket aslında. Sadece 550 çalışanı var arkadaşlar aşağı yukarı ve teknoloji bazlı olması, yine bir platform olması esasen teknoloji ağırlıklı olması çalışan sayısını tabii ki düşük tutabilmesi ve bu sebepten dolayı da aslında çalışan maaşları açısından tasarruf edebilmesi ve sadece aslında çok yüksek derecede kalifiye olan çalışanları işe alabilip en iyi bir şekilde aslında verim sağlayarak yoluna ilerleyebilmesini sağlayan bir hamle aslında bu arkadaşlar. Az çalışan olmasına rağmen aslında bir şeyin altını çizmemiz lazım. Dünya devlerine yardım etmiş olan bir şirket. Kendi web sitesinde de anlatıyor. Yüzlerce dünya devine yardımcı olmuş olan bir şirket bu. 24 ülkeden fazla noktada aktif olan bir şirket ve milyonlarca dolar yatırım alarak tabii ki bütün dünya üzerinden genişlemesini, büyümesini sağlamaya çalışıyor ve en son atak yapmaya planladığı, girmeye çalıştığı ve belki de halihazırda girdiği şirketlerden, ülkelerden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri olsa gerek. Son olarak sizle konuşmak istediğim şirket Modanisa şirketi. Birçoğunuzun belki duyduğu fakat nasıl olur da bu videoda Modanisa şirketi hakkında bahsediliyor diye belki aklınıza soru işareti gelecek olan bir şirket. Arkadaşlar Modanisa Financial Times tarafından 2018 senesinde çok ciddi manada analiz edilmiş olan bir şirket. Yani şöyle ki Financial Times'ın dediğine göre Modanisa Türkiye'nin tekboynuz unicorn olma adaylarından bir tanesi. Modanisa'nın dediğine göre modayı tesettürü modaya uygun bir şekilde müşteriye sunmaya çalışan bir şirket olduğunu söylüyor ve bunu yaparken aslında yüzlerce üretici ile sıkıca yakından çalışmasını ön plana getiriyor ve burada tabii ki gerek tasarımda gerek kalitede tabii ki önemli söz hakkı olduğunu belirterek Yine sadece çok az, yani 550 civarında bir çalışanın olduğunu yine altını çiziyor. Az çalışanı olması yine maliyetini düşürmesinde yardımcı oluyor. Birçok sayıda üretici olması tabii ki üreticilerine kıyasen güçlü olmasını sağlıyor ama bununla birlikte de tabii ki kendi riskini de yaymış oluyor ve pek çok çeşit giysiye de aslında sahip olmasını sağlıyor Modanisa. Modanisa da aslında bir platform. Giysileri bu yakın çalışma neticesinde, kalite kontrolü neticesinde platformu da topluyor ve tabii ki müşteriye ulaştırıyor ve bunun üzerinden de tabii ki bir komisyon elde ediyor. Modanisa dünyaca ünlü moda haftalarına sponsor olarak tanınırlığını ciddi manada arttırdı. Orta Doğu'ya yoğun bir şekilde satış yaparak kur şoklarına karşı kendisini ciddi manada koruyabildi ve hızlı büyüme de yakalayabildi. Ve son zamanlarda açtığı Londra ofisiyle birlikte de global bir imajı olduğunu teyit etmek isteyip global imajını da tazelemiş olduğunu söylemek mümkündür arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna ve bununla birlikte abone olma tuşuna basmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakınız.